Subhanallah. O kadın vallahi diyor ben Mekke'de Hubeyb'den daha hayırlı, daha iyi bir esir görmedim diyor. Bırak çocuğu öldürmeyi, onu seviyor, okşuyor bile kucağında. Ondan sonra bırakıyor. Hubeyb elinde imkan varken ölüme götürülüyor. Kesin öldürecekler. Elinde imkan var. Son anda onlara acı bir olay yaşatıp onları üzecek, onları böyle üzüntüye boğacak bir şey yapabilirdi o çocuğu öldürerek. Nasıl sonra öldürecekler. Ama yapmadı. Hayatından ayrılmadan önce, ölmeden önce böyle bir şey yapabilirdi. Yapmadı. Allah Azze ve Celle'nin emrine, Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine boyun eğdi ve dünya nimetlerini, ganimetlerini terk etti. Aynı şekilde nefsi için, nefsini rahatlatmak için intikam almaktan, başkasına zulmetmekten uzak durdu. Nefsi için intikam alabilirdi. Nasıl olsa kendisini öldürecekler. O da onların çocuğunu öldürebilirdi. İşte bu ve benzeri yerlerden çocukların öldürülmeyeceği, savaşlarda haddin aşılmayacağı, kadınların öldürülmeyeceği çok net, net bir şekilde ortaya çıkıyor. Delil. Ayet-i Kerime Allah Azze ve Celle Bakara suresinde وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَلَا تَعْتَدُوا وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا. Sizinle savaşan kimselerle savaşın ama haddi aşmayın. Aşırıya gitmeyin. Haddi aşmayın. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Allah haddi aşanları sevmez diyor. Yani savaşta insan aşırıya gitmeyecek de nerede gidecek diye düşünür. Evet, savaşta dahi aşırıya gitmek yok. Haddi aşmak yok. Sınırları zorlamak yok. Bugünkü bazı zalimlerin yaptığı gibi. Savaşın bile edebi var ya. Savaşın bile kuralı var yani. Savaş ahlakı denen bir şey var. Ama bu insanlar buna da riayet etmiyorlar. Zalimler. Şeytanın köleleri bunlar. Hubeyb radıyallahu anh bunu niçin yaptı? <clears throat> İşte dediğim gibi Allah'a ve Resulüne boyun eğmek, onların Allah'ın ve Resulünün istediği şekilde hareket etmek için. Şimdi aleyhissalatü vesselam çocukların öldürülmemesi, kadınların öldürülmemesi hususunda komutanlarını bizatihi tembihlerde bulunuyor. Bir yere gönderirken. Mesela onlardan bir tanesi şu. Ebu Davud rivayet ediyor.
Enes radıyallahu anh'tan gelen rivayette diyor ki cihada gidecek, seriyeye çıkacak topluluğa Allah'ın ismiyle yürüyün. Yani Allah'ın adını anarak yürüyün. Ve Allah'ın Resulü'nün milleti, dini üzere yürüyün. Yaşlı şeyh, yaşlı kimseleri öldürmeyin. Küçük çocukları öldürmeyin. Kadınları öldürmeyin. Ve ganimet malından çalmayın. Ganimetleri bir araya toplayın. Islah edin. Güzel davranın. Muhakkak ki Allah güzel davrananları sever diyor. Nasihata bak. Bir başka rivayette, Bureyde'den gelen rivayette, bu da yine Müslim'de rivayet ediliyor. Allah yolunda savaş edin. Allah yolunda cihad edin. Ve Allah'ı inkar eden kimselerle savaşın. Savaşın, ganimet malından çalmayın. Hiyanet etmeyin. Yani hainlik etmeyin. Müfle yapmayın. Yani öldürdüğünüz düşmanın ağzını, burnunu, kulağını, organlarını kesmeyin. Ve küçük çocuğu da öldürmeyin. İşte bak savaş ahlakı. Yani bunu hangi milletlerin, hangi Birleşmiş Milletlerin veyahut da hangi ülkenin ahlakında bulabilirsiniz bunu? Ama İslam'ın ahlakında, İslam'ın savaş ahlakında bu var. Çoluk çocuk demeden, kadın demeden hepsini öldürüyorlar. Hem de en ağır bir şekilde. Ve şeytana hizmet ediyor. Şeytanın en çok istediği çocukların öldürülmesidir. Dikkat edin. Şeytanın en çok istediği çocukların öldürülmesidir ve savaşlarda en çok çocuklar öldürülür. Rabbim yardım etsin.